için CHP kafasının nasıl bir askeri düzen istediğini, sivil hayatta bile, belediyede bile askeri bir disiplin istediğini burada görmüş oluyoruz. Diğer taraftan başı açık olduğu için birisine ceza verdim diyor. Başını açtığı için. Burada da nasıl bir mantıktır? Bu da apayrı bir sorun. Ben askeri kuralları nasıl sivil hayata yansıtıyor oradan başlamış olayım. Hukuk İşleri Müdürü savcılığa şikayette bulunmuş. Bana mobbing uygulanıyor diye. Savcılık da aslında suçüstü bir durum olduğu için direkt incelemesi gerekirken işte memuri muhakemat kanunu vesaire vesaire bazı düzenlemeler var. Memurlarla ilgili disiplin, cezai yargılamalar önce kendi içinde başlar. İzin alınır. İzin alındıktan sonra savcı ancak o işe el koyar. Bazı suçlar hariçtir. Rüşvet vesaire suçlarında anında el koyabilir savcı. Şimdi niye savcıya gittin diyerekten Hukuk İşleri Müdürü'ne uyarı cezası veriyor Bolu Belediye Başkanı. Bu nerede vardır? Askeriyede vardır. Askeriyede eğer işte manganın komutanına, manga komutanı eğer reddederse şikayetini, itirazını, işte onun üzerinde kim varsa ona, onu sonra onun daha üzerine, ama kalkıp da mesela direkt bir er yüzbaşıya gidip şikayette bulunamaz. Önce kendi komutanına yapacak. Silsile devam edecek. Hiyerarşik silsile içerisinde. Şimdi burada da o kuralı uyguluyor Bolu Belediye Başkanı. Diyor ki savcıya gittin sen. Halbuki bana getirip vermen gerekiyordu dilekçeni. Zaten seni şikayet ediyorum kardeşim. O zaman da valiye gitmen lazımdı diyor. Valiye gitmemişsin sen, savcıya gitmişsin. Dolayısıyla ben sana yanlış yere gittiğin için. Ya kanunlarımızda şu bile var. Yanlış bir yere şikayet dilekçesi götürülüp verildiği zaman doğru yere yönlendirilir. Vatandaşın yaptığı yanlıştan dolayı hiçbir hak mahrumiyeti yaşatılmaz kimseye. Ve buradan Kemal Kılıçdaroğlu'na da atıf yapalım. Cinsel yönelimi falan boş versen. Bak inancı sebebiyle bir başörtülü avukat, ben burada mobbing uygulanıyor burada. Beni başımı açmaya zorluyorlar diyor. Ve en sonunda da başını açıyor. Ben gene de onu tasvip etmiyorum. Onu da altını çizmiş olayım. 3 kuruşluk, 5 kuruşluk makamlar için yok emekli ol demişler, yok bilmem ne demişler. Biraz protesto için, biraz başka başka sebeplerle hiç kimsenin başını açmasına onay verecek durumda ben değilim.
28 Şubat'ta başörtüleri toplayacağım diyor Kemal Bey.
Kendi belediyesi başörtüsü açtırıyor. Bırakın daha mobbingin dışında.
Açtırıyor. Ve burada da Bolu Belediye Başkanı şimdi çıkıyor, diyor ki ya bu bayan yıllardır başörtülü olarak çalışıyordu, şimdi başını açtı, onun için ben ona uyarma cezası veriyorum diyor. Bir yandan yanlış yere dilekçe verdiği için uyarı cezası verdim diyor. Bir başka yerde de diyor ki başını açtığı için ceza verdim. Aynen ifadesini solcu bir internet sitesinden okumuş olayım ki yarın öbürsü gün yalanlayacak çünkü bu açıklamasını. Hiçbir şekilde tasvip edilir bir açıklama değil. Tanju Özcan konuşuyor. Hem başı kapalı olduğu için mobbinge uğradığını iddia ederek beni şikayet edeceksin, hem de başını açacaksın. Burada çok ciddi bir siyasi kumpas vardı. Ben de başını açtığı için bu cezayı verdim diyor. Ya başını açtığı için insana ceza verilir mi? Sana ne ya? İsteyen açar. Bunu ben CHP bakış açısıyla söylüyorum. Bana göre hiç kimsenin başı örtülüyse başını açmaması gerekir ama bu benim dini görüşüm, dini inancım gereği bunu söylüyorum. Ama Bolu Belediye Başkanı bir yandan zaten başı açıklara da biz her türlü imkanı sağlıyoruz diyen, kendi eşi de başı açık zaten. Dolayısıyla başı açıklarla yol yürüyen bir adamdan bahsediyoruz. Ama geliyor başını kapalıyken şimdi başını açtığını söyleyen birisine ben başını açtığı için uyarı cezası verdim diyor. Ben de merak ettim ya nedir bu olay diyerekten ya kadına mobbing üzerine mobbing, mobbing üzerine mobbing uygulanmış. En sonunda da böyle bir tavır ben tasvip etmesem bile sergilemiş olan bir bayana sanki siyasi bir amaçla veyahut da Bolu Belediye Başkanı'nı açığa düşürmek için başını açmış gibi algı üretiyor. Ya iyi güzel de şimdi başı açık birisinin 2 dakikalığına başını örttüğünü gördüğümüz olaylar vardır menfaat için. Çarşaflı olmayan birisine çarşaf giydirirler. Yakasına bir rozet takarlar. CHP rozeti. Bak çarşaflılar CHP'ye girdi dersin. 3 kuruş menfaat, 3 tane oy kazanırsın. Arkasından tekrar çarşafı çıkarttırırsın. Veyahut da dindar gibi görünmek işine geliyordur birisinin. Şu veya bu sebeple bugünkü AK Parti iktidarı için söylüyorum. Yoksa dünkü o 28 Şubat sürecinde hiç kimse dindar insanlar bile dindar değilmiş gibi görüntü veriyorlardı. Fakat bugün itibariyle de dindar olmayanlar dindarmış gibi görüntü vermeye çalışıyorlar. Eğer böyle bir ortamda dindar birisi niçin dindar değilmiş gibi bir görüntü vermeye çalışsın? Yani başörtülü birisi niçin başını açmaya çalışsın? Burada da herhalde bir mobbing var ki
İşte CHP'nin arka sokaklarında neler döndüğünü ortaya koyuyor.
gösteriyor. Durup dururken kalkıp da 10 yıldır 15 yıldır başörtülü birisinin 2 dakikalığına başımı açayım demesi kendisinin yıllardır örttüğü başörtüsüne bir anlamda İhanettir. Ama başı açık birisi diyebilir ki ya ne var bunda? 2 dakikalığına örttüm. Benim başı açıklığıma bir ihanet değildir ki bu. Başı açıklık, başörtülü olmanın karşıtı olarak benim illa inadına inadına başımı açtığım bir şey söz konusu değil diyebilir. Ama başörtülü birisi başını açarsa düne kadar söylediği fikirlerin, tezlerin bu bir inançtır, bu bir Allah'ın emridir şeklindeki bakış açısının hepsini silip süpürmüş olur. Dolayısıyla mantığa aykırı bir hem de hukukçu bir bayanın başını açma protestosu varsa orada gerçekten bir mobbing vardır. Mobbingin delilidir. Bolu Belediye Başkanı o mobbingi, o baskıyı, başörtülü bir avukata yaptığı baskıyı gizlemek için şimdi ben başını açtığı için ceza veriyorum diye.
Tamam, işte tamam biz diyoruz ki tamam niyetini böyle olduğunu madden izah ediyorsunuz ama yine de bilmiyoruz niyeti nedir diyelim. Ama Bolu Belediye Başkanı'nın ikrarı var. Niyetini söylüyor. Ne diyor? Mesela ben kararda başını açan hanımefendiler var, yazarlar var. Şimdi ben olsam kararda bu haberi derim ki ben de gelsem sen başımı açtığım için bana da mı ceza vereceksin? Bak böyle söylemişsin medyaya.
Yani sonuç itibariyle isteyen istediği şekilde başını örter de açar da. Herhangi bir AK Partili belediyede siz böyle bir şey duydunuz mu? Başörtülü birisi başını açtı, ceza verdik. Veyahut da başı açık olan birisi başını örttü, biz ceza verdik diye tek bir olay duydunuz mu? Duymadınız. Ama maalesef ki maalesef CHP'li belediyede bunlar yaşanıyor. Nereden cesaret alıyor bu? O göçmenlere yaptığı 1 liralık suyu 10 liraya vereceğim dedi. Başka başka şeyler söyledi. İşte nikahları kıyılma noktasında 400 lira 500 lira onlardan harç alacağım dedi. Mahkeme evet o yürütmeyi durdurma kararı verdi o kararla ilgili ama CHP'nin merkezi maalesef ki maalesef bir disiplin soruşturması başlatmıştı Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan hakkında. Maalesef o disiplin soruşturmasını bir uyarı cezasıyla kapattılar. Onlar öyle kapattıkları için o da başka başka noktalardan böyle şımarıklıklarına devam ediyor.
Evet.